Öncelikle nasılsın? Bana kalırsa çok iyi gözüküyorsun sevgilim. Orada olduğun zamandaki mücadelen, hırsın ve başarın seni sevenlere ve beni çok gururlandırıyor. Her gün seni izliyoruz. İzleyemediğimiz anlarda eski yayınları izliyoruz. Ada hayatında ve oyun alanında seni mutlu görmek beni çok mutlu ediyor.
Ya baba ya. Ay baba ya. Canım biricik fırtına kızı. <laughs> Bizleri hiç merak etme. Burada hepimiz çok iyiyiz. Sen orada iyi oldukça bizler de burada iyi oluyoruz. Senin o güzel yüzünü görmek için akşam Survivor'ın başlamasını <laughs> iple çekiyoruz. Seni çok özledik. Güzel kızım. Unutma ki sen uluslararası arenada Türkiye'mizi ve şanlı bayrağımızı temsil etmiş milli bir sporcusun. <laughs> Ya sana kurban olurum ya. <laughs> Ay babacığım ya.
Aşkım, eşim, her şeyim. Her saniye aklımdasın. Seni çok özledim. Ama sakın aklın burada kalmasın. Her şey yolunda. Seni iyi gördükçe ben de iyi oluyorum. Sana çok güveniyorum ve seninle gurur duyuyorum.
Dünyalar güzeli prensesime. Seni seviyoruz ve destekliyoruz. Bütün vaktimi Survivor seyrederek geçiriyorum. Seyrettiğimde yetmiyor, bir de tekrarını izliyorum. Harika, harikasın maşallah kızıma. Daha da güzel olacak. Kendine güvenmeyi asla bırakma.
Canım yavrum Eren. İyisindir umarım. Biri soracak olursan hepimiz çok iyiyiz. Tüm aile her yarışmanı heyecanla ve dikkatle izliyoruz. Anneciğim, sülalecek Survivor <laughs> takipçisi olduk. Sen kalbi çok güzel bir çocuksun. İnanıyorum yolun da kalbin gibi güzel olacak. Anneciğim, babanın, ablanın, eniştenin ve yeğenin çok çok selamları var. <laughs> Balon balıklarına dikkat et. Gelince sana kabak <laughs> yemeği yapacağım. Yavrum oralarda <laughs> sebzeye dönüştün. Seni çok seviyoruz. Allah'a emanet ol. Dualarımız seninle.
Cümleye nasıl başlayacağımı bilemiyorum. Çünkü ne dersem diyeyim bir şey eksik kalacak gibi. Seni çok özledik. Senin de bizi çok özlediğini hissedebiliyoruz. Ama merak etme, burada her şey yolunda. Sen bizi görmesen de biz hep senin yanındayız. En büyük destekçiniz.
Canım kardeşim, bu mektubun istendiği telefonu almadan beş dakika önce seni konuşuyorduk. Seni devamlı izliyoruz. Oraya çok yakışıyorsun. Bu yolun seni hiçbir zaman korkutmadığını biliyoruz.
Annen, baban Mustafa Özgür ama en çok da yeğenin Çınar. En çok da yeğenin Çınar, seni heyecanlı takipteyiz. Canım benim ya. Hatta gittiğim her yerde herkes bana seni soruyor. Bebeğimi seninle büyütüyorum. <laughs> Oh. Herkes çok iyi. Ama Çınar dayısından kendisine özel Matador selamı istiyor. <laughs> Tamam. Her anımızda bizimlesin. Sen iyi ol, güçlü kal. Seni çok seviyoruz ve seninle gurur duyuyoruz canım kardeşim, ablam Meltem.
Canım Linam. Bu satırları bu mektup işine hazırlıksız yakalanmış ve kaos bir ben olarak yazıyorum. Vaktim olsa sözlerimi pilavların gibi... <laughs> Aa, <laughs> zormuş. Vaktim olsa sözlerimi pilavların gibi tane tane seçmeyi tercih ederdim. Ama ne yazık ki azıcık lapa konuşmak zorundayım çiçeğim. Aa! <laughs> Birleşme Partisi'nde Bayhan'la vurdum duymazı söylediğin günleri görmek dileğiyle seni çok seviyoruz. Arkadaşım Burcu. <laughs> Seni seviyorum Burcu. <laughs> Güzel.
Onurum. Ya. Seni orada her izlediğimde kalbim heyecanla çarpıyor. Zorlandığını biliyorum ama şunu sakın unutma. Sen düşündüğünden çok daha güçlüsün. Küçüklüğünden beri her düştüğünde yeniden ayağa kalkmayı bildin. Orada da bunun üstesinden geleceğine yürekten inanıyorum. Açlık, yorgunluk ve özlem, bunların ne kadar zor olduğunun farkındayım. Ama güzel gözlüm, hepsi geçici. Zor anların olacak. Belki kendini yalnız hissettiğin zamanlarda, işte o anlarda şunu hatırla. Biz her zaman arkandayız. Hepimiz seni çok özledik. Kendine güven, kalbini temiz tut. <laughs> Kalbini temiz tut.
Kızım, seni ekranda izlerken kalbimde hem gurur hem de acı hissettim. Uzakta olsak da bil ki bir babanın yüreği hiçbir zaman mesafe tanımaz. <laughs> Her sözünü, her bakışını gördüm. Oradaki direncin, sabrın, gözlerindeki o özlem bana her şeyi anlattı. <laughs> Bu babam. Babamın yazısı var. <laughs> Orada gösterdiğin cesaret, dayanıklılık ve sevgi, baban olarak hissettiğim en derin mutluluk ve en büyük özlem bu. Seni izlemek, seninle gurur duymak. Hayatımın en değerli anlarından biri, baba beni izlediğini biliyorum deyip oyunu bana hediye etmen hayatımda aldığım en güzel hediyeydi. Güzel kalpli kızım benim. Unutma, ne olursa olsun, ne yaşarsan yaşa, ne hissedersen hisset. Ben hep buradayım, hep yanında olacağım. Seni seviyorum kızım, hep ve sonsuza kadar. Baban. Ah, baba, inanılmaz, inanılmaz. <laughs>
Küçük bebeğim, hayat bana seni verdiği için... Küçük bebeğim, hayat bana seni verdiği için hep şanslı hissettim. İzledikçe de seninle gurur duymaya devam ediyorum. Her zaman yanında olduğumu unutma. İyi ki varsın, iyi ki kardeşimsin. Seni çok seviyoruz.
Canım kızım, kalbim. Baştan gidemem. <laughs> Kalbim, çiçeğim, annesinin aşkı. Seni çok seviyorum. Seni o kadar heyecanla izliyoruz ki anlatamam. Of, niye böyle oluyor ya? Bizleri merak etme, herkes iyi, sen iyi ol, biz de aklın kalmasın. Seni çok çok öpüyorum. Allah'a emanet ol anneciğim. Annen Türkan.